En hızlı slime yapan grup kazanır.
Grup
Tıraş köpüğünü bulduk bile.
En son kim yaptı acaba?
Kusacağım. Bunun için süper bir şey var. Depoya yürü. Onlar hayatta yapamaz. Biz süperiz, yürü. Dış ses, çok heyecanlıyım. Ne zaman başlayacak ya?
Dila bilmiyorum ama reklamlardan sonra başlayacak.
E reklamlar olsun. Hep reklam yapıyor.
Ah, ah, vallahi başlıyor, yemin ederim başlıyor.
Vallahi başlıyor bu sefer, vallahi.
Aa, vallahi başlıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor.
Karşınızda. Çok
Showman!
Evet.
Teşekkürler. Uzun zamandır beklediğimiz o an işte geldi.
Geldi.
Tüm dünyanın katıldığı sanal gerçeklik oyununa hoş
Hoş bulduk.
Daha fazla heyecanlandırmadan hemen oyunu anlatıyorum. Ekibinizi kurun, oyunumuza katılın ve büyük ödülün sahibi siz olun.
Uf, uf.
Ekran başındaki seyircilerimiz, hazırsanız katılmak için kumandanızın kırmızı
Biz...
Ah, ah, ah.
tuşuna basın. O halde oyun başlasın.
Başlasın. Dila, Dila, oh, oh, vallahi dur.
Basıyoruz değil mi? Oynuyoruz değil mi?
Katılmak için tuşa tıkla.
Kırmızı tuşa. Hadi basayım, ne olur basayım hadi.
Dila, dur bir şey söyleme sana.
Söyle çabuk.
Katılıyor muyuz?
Katılıyoruz, biz yaparız.
O zaman bas, bas.
Bastım. Ah!
Aa.
Ee, bir şey oldu sandım.
Dila, geç mi bastın ya? Reklama girdi.
Hayır ya, geç basmadın, o anda bastım ses.
Reklama girdi. Neden reklama girdi o zaman?
Seçilmedik mi yoksa ya?
Hayır bir... Ah!
Kapı çaldı.
Kapı! Ah!
Kapı çaldı, gel.
Dila.
Gel benimle gel. Kim var orada?
Dila kimmiş?
Kim var orada?
Kapkaranlık dışarısı Dila, dur dikkat et.
Ah!
Ah!
Dış ses.
Oh! Zarf!
Bir zarf gelmiş.
Zarf!
İnanmıyorum, gel buraya, gel gel gel.
Aç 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 aç.
Gel buraya.
Aç. Neymiş o, aç?
Aa, bu ne böyle?
Aa, ne o?
En hızlı slime yapan grup kazanır.
Grup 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 katılmışız katılmışız.
Ka kaz kazanmış.
Vallahi geç basmamışsın.
Ve slime yapmamız gerekiyor. Bu iş bizde, bu iş bende.
Dila. Dila geç basmamışsın. Aferin kız, nasıl bastın ya?
Aa, ne var? E bir dakika, bunlar ne böyle?
Aa bir dakika.
Anladım, anladım dış ses.
Dila hayır.
Etrafa evimizin krokisi baksana, havuz, ev.
Bu, burası bu ev, bu ev burası.
Evet işte makine dairesi bak, malzemeler.
Aa bir tane havuz daha.
Malzemeler saklı her yerde, malzemeleri saklamışlar.
Tamam.
Onu bulmamız gerekiyor. Bu iş bizde, kesin yaparız.
Ee, bu o zaman o zaman o zaman bu malzemeleri bulacağız.
Ee, bir dakika.
Slime yapacağız. Bu kadar basit aslında.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
P U B G çekilişi diyor. Bir dakika dış ses.
Aa.
Ben bunu biliyorum. Anlatmama izin ver.
Tamam.
Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle P U B G Mobile'e giriyoruz. Bu sağ üst köşede yirmi dokuz Ekim'le ilgili bir yazı olacak. Hemen evet, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyor. Buraya tıklıyoruz. Dış ses, hazır mısın?
Tamam hazırım da nasıl kazanacağız Dila?
Dış ses, burada görevler var. Sağ üst köşede görevleri tamamlayarak havai fişek kazanacağız. Ve havai fişekleri patlatarak da ödülleri kazan.
Aa.
Ödüllerde ne var biliyor musun?
Aa. Ne var?
iPhone on iki var.
Hayır, ben kesin katılacağım.
Orada kesin katıl. Ben de katıl. Arkadaşlar şu anda bir benim havai fişeğim var. Havai fişeklerimi patlatacağım.
Patlat. Dila bak sana çıkmasın iPhone on iki.
iPhone on ikiye basıyorum. Ay arkadaşlar bana çıkmasın, sizlerden birine çıksın istiyorum ben. Hemen havai fişeğimi Dila Kent ailesine geliyor mu?
Oo, Dila Kent ailesi.
Havai fişeğimi patlattım. Bana bir şey gelecek mi? Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyor. Bakalım arkadaşlar geldi mi, ne diyor? Aa, güzel güzel. Böyle değişik bir oyun içi mesaj gönderildi diyor.
Ne geldi?
Ondan sonra oyun içi güzel bir şey geldi.
Oo.
iPhone on iki Kazanın umarım size çıkar arkadaşlar. Ayrıca P U B G'nin sürprizleri bitmiyor. Yine sürpriz bir çekiliş var ses.
Yine mi sürpriz ya?
Evet, gleam nokta i o'ya aşağı link bırakacağım arkadaşlar.
Tamam.
Tıklıyorsunuz. Bak.
Dila orada da iPhone on iki var mı yoksa?
Var var var.
Şaka yapıyorsun.
Aynen öyle. İstenilen görevleri doğal olarak tamamlayacağız. Çekilişe katılmış olacağız. Ne kadar fazla görev tamamlarsak o kadar şans elde edeceğiz.
O, o kadar çekiliş hakkı mı kazanıyoruz?
Evet, aynen öyle. Ve çekilişte neler geliyor biliyor musun?
Neler var?
iPhone on iki bir tane, iki tane AirPods Pro, iki tane Apple Watch, iki tane AirPods iki, on tane P U B G özel tasarım kolye, on tane özel tasarım bileklik, bin sekiz yüz de U C var.
Oo. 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 U C var mı? U C lazım bana.
Ayrıca yakıcı öfke seti ve Google hediye kartları da var.
Of. Woo!
Evet, aynen öyle arkadaşlar, sizlerin de şansınızı değerlendirmenizi istiyorum. Mutlaka çekilişe katılın. Ve bu arada P U B G Mobile severlere bir sürprizimiz daha var. Kasım'ın ikinci haftasında harika bir güncelleme geliyor. Bunu da kaçırmayın. Dış ses ilk malzemeyi burası gösteriyor. Buraya girmemiz lazım.
Dila bir şey söyleyeceğim.
Gel.
İlk malzeme burası da V C burası.
V C diyor, gel. E tamam, V C işte, gel.
E tamam gir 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 gir.
Gel gel gel.
E tamam nerede şimdi burada?
Gel. Etrafa bak. Etrafa bakmamız lazım.
Tamam nerede ki?
Bilmiyorum, bak bir yerlere bak. Bak.
Bilmiyorum Dila.
Ay, iğrenç ya.
Ne oldu?
Hayır ya.
Ne oldu?
Şuna bakar mısın ya?
Aa!
İğrenç.
Çıldıracağım şimdi.
Ay, nasıl alacağız bunu? Acele etmemiz lazım. Çabuk ol ya.
Dila onun içine nasıl gireceğiz alacağız?
Sen elini sokabilir misin lütfen?
Ee, iğrenç be.
<laughs> Bir dakika.
Almam asla almam onu.
Bir dakika. Benim şurada bir eldivenim olacaktı.
Dila dur dur.
Bekle.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bence bunu en sona bırakalım. Yani ne yapacağız?
Hayır ya, bekle, dinle beni. Şurada eldiven olacak. Bak işte bunu alacağız. Gel benimle, gel gel gel.
Aa, tamam sen alacaksın ama.
Ya dış ses iğrençsin ama bu oyunu kazanmam gerekiyor.
Aa, tamam da bir şey söyleyeceğim.
Alacağım tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay, kusacağım şimdi.
Alsam bile alsam bile nasıl sıkacağız biz onu?
Aa, yıkayacağım bilmiyorum, dur ya.
Nasıl sıkacağız biz onu? Ay, en son kim yaptı acaba?
Kusacağım galiba. Aa, aa.
Dila sifonu çekseydik. Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Çekil, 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 çekil.
Şuraya at, şuraya at.
Ay, tamam, birinci malzeme tamam.
Tamam.
Tamam, birinci malzemeyi bulduk.
E tamam da onu oradan sonra nasıl alacağız?
Ya of dış ses ya, alacağım işte bir şekilde, yıkayıp alacağım.
Aa, ayağıma sıçrattın.
İğrenç, hadi gel evet, devam edelim, gel.
Tamam hangisine gidiyoruz?
Öbürüne gidelim. Hangisine gidelim, hangisi?
Devam edelim tamam.
Tamam.
Şuna gidelim şuna.
Hadi ona, hadi yürü, hadi gel. Dış ses tam burayı gösteriyor, bak tam burası.
Tamam Dila. Aç aç o zaman aç aç şunu.
Gel.
Aç.
Tamam işte.
Aa, şu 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 galiba şu.
Ee, ne? O ne?
Aç bakayım.
Bu ne ya?
Oo. Oo.
Aa, görüyor musun? Bulduk galiba, gel buraya.
Dila buz kalıbı bu, nasıl kıracağız bunu?
Uy, dış ses içinde işte, nasıl alacağız bunu? Dış ses bir dakika.
Dila bir dakika, bu ne? Nasıl bir şey bu?
Bir dakika ya.
Ne var içinde görebiliyor musun?
Sim ya da pul galiba, baksana şuna.
Tamam da nasıl bir şey, kırmamız lazım.
Kırmamız lazım, kırmamız lazım.
Dur dur bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir şeyle kıralım bunu.
Heh.
Çekiçle kıralım, çekiçle.
Çekiç, çekiç, çekiç neredeydi?
Çekiç var mı? Burada bir yerde.
Çekiç.
Aç bakayım.
Nerede, nerede, nerede?
Aç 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 aç.
Nerede? Hah, buldum.
Heh, tamam.
Dış ses, çok dikkatli olmamız lazım.
Çok iyi. Dur.
Nereye vurayım? Nereye vurayım?
Dila ver şunu bana, ver şunu bana, ver şunu bana.
Gel, al şunu, al, al, al.
Bak şimdi bak.
Evet. Ay, dikkat et. Bir dakika, olmayacak bu.
Oha.
Bekle, kaynar su, kaynar su dökmemiz lazım.
Oha.
Bekle.
Nasıl kaynar su?
Kaynar su dökeceğiz ve bekleyeceğiz, o kendiliğinden çıkacak. Gel, gel, gel.
Dur bir dakika.
Of bak, bak görüyor musun işte, eritiyor kaynar su.
Oo. Oo.
Çıkıyor bile, bak bak bak.
Dila dur dur dur. Dur dur dur.
Ah, patlıyor.
Patlıyor, patlıyor.
Kaynar suyu çok...
Ah, patlıyor, çatlıyor.
Ah ah çatlıyor. Vallahi çatlıyor.
Ama çıktı dış ses. Dış ses çıktı galiba. Getir getir gel.
Dila bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Diğer gruplar kesin kırmaya çalışıyor.
Gel.
Biz çok iyi yaptık.
Gel bekle.
Çok zekice yaptık.
Su fikri çok iyiydi.
Aa dur, dur bakayım.
Hadi dur.
Vallahi çıkmış ha biraz.
Yapışık ama hala yapışık hadi.
Çıkartırsan çek, çek.
Aa çıkardım.
Ha, helalsin Dila.
<laughs> Çıkardık çak.
Helalsin, çak.
Bunu da yaptık baksana.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunda en hızlı biziz.
Siyah.
Çünkü diğerleri kırmaya çalıştı kesin.
Kesinlikle en hızlı biziz. Bakar mısın? Çok güzel bizim.
Tamam. Hadi hadi hadi.
Tamam oyalanma bakayım.
Diğerine, diğerine, diğerine.
Tamam süper bulduk bulduk bulduk.
Tamam.
Diğeri nerede?
Diğerine, diğerine.
Gel gel.
Hadi.
Burası burası merdiven altını gösteriyor.
Neresi, neresi, neresi?
Gel benimle.
Tamam. Dila bir şey söyleyeceğim.
Ne söyle? Ne oldu?
Yine, yine tuvalet mi?
Ya gel benimle, merdiven altı bu taraf gel.
Yine tuvaletse var ya gerçekten bu sefer yeter ya.
Gel gel gel. Ya dış ses tuvalet değil, merdiven altı burası işte.
Oynamayacağım ya. Aa, merdiven altı.
Gel benimle gel.
Aa, depo, depo.
Burası.
E tam burada ne yapacağız?
Bilmiyorum, bir sürü malzeme var burada, bir sürü bir şey.
Aa, tam tuvalet kağıtlarının arasında olabilir mi Dila?
Ya saçmalama, tuvalet gel.
Ah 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 Dila, X, X işaret.
Ne oldu? Ne oldu? İlk...
Bak.
Hayır ya, dış ses bu olamaz ya, bu olmamalı.
Ne bu? Aa, kedi maması.
Kedi maması içinde mi yani?
Dila bir şey söyleyeceğim. Niye şey ki içine sok elini, bir şey olmaz.
Ya dış ses kokuyor ama ya, değişik bir şey sonuçta.
Tamam tamam, sok sok. Aa.
Ya eldiven yok muydu burada ya? Aa bulamıyorum, gelmiyor ki elime.
Aa. Göremiyorum ki, açsana bir şöyle bir.
Oh. Şu.
Açtır açtır bir.
Ah. Hadi ya gel. Çok kötü. Ay hissiyatı çok kötü ya.
Aç aç. Aç aç iyice.
Ha, bir şey geldi.
Ah.
Bir şey bak. Bir şey geldi elime. Dış ses.
Aa, çek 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 çek.
Aa, ee, bu ne?
Aa, ne yaptın Dila?
Aa, aa, ay poşetini boş. Tıraş köpüğünü bulduk bile.
Aa! Aa, malzeme, üçüncü malzeme.
Süper. Malzeme işte tıraş köpüğü.
Dila tamam, hadi uzatma, şey yapma hemen.
Tamam, hadi devam devam devam.
Hemen hemen.
Allah düşüyordu. De, devam et çabuk, hadi çabuk devam et.
Tamam, tamam, hadi gel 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 gel.
Hadi ay Allah ya, kedi maması da devriliyor. Yürü yürü yürü. Havuz havuz diyordu siz, havuz havuz.
Dila dur bakayım, havuzda nerede var?
Havuza bakmamız lazım. E hiçbir şey yok, baksana şurada.
Ee, hiçbir yerde yok.
Hiçbir şey gözükmüyor, etrafına falan bak bir yerlere.
Nerede Dila?
Ah! Dış ses şurada.
Oh Dila, ben de gördüm.
Evet.
Gerçekten gördüm.
Ay almamız lazım, bekle.
Aa bir dakika, bu nasıl bir şey? E tamam, elini uzatırsan alırsın Dila.
Çok çok derinde ama saçmalama, nasıl alacağım ya?
Hayır, uzat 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 bak.
Bak.
Uzat uzat uzat.
Ay çok soğuk, girmiyor, saçmalama, nasıl alacağım ya?
Bir daha bir dene. Dene bir bakayım bir.
Dış ses bakar mısın ne kadar mesafe var? Bu havuz kaç metre sen biliyor musun?
Aa doğru. E ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Bir dakika, bunun için süper bir şey var, depoya yürü. Yürü depoya.
Tamam gel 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 gel.
Yürü yürü gel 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 gel.
Tamam, ne yapacağız depoda Dila?
Gel. Depoda çok güzel bir şey var. Gel benimle, elimde ıpıslak oldu ya. Gel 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 benimle.
Dur. Aa Dila bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu arada depoda da var galiba. Baksana bir.
Depo. Evet. Depo diyor.
Depoda da bir tane var. Burada bir yerde bir tane olması lazım Dila.
Eee depo. Ha!
Aa!
İnanmıyorum.
Aa! Yemin ederim yukarıda.
Bakayım bir dakika, bekle.
Dila nasıl alacaksın?
Bekle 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 bekle.
Ne yapacaksın?
Ay bir şeyin üstüne çıkmam lazım. Getir. Bu da çok ağır bu.
Aa!
Aa, ah.
Çek çek çek. Kum torbası.
Tamam. Evet.
Aa!
Kaç kilo bu ya?
Tamam Dila, çıkarsın onun üstüne.
Bekle. Bekle. Tamam alacağım şimdi, bekle.
Hadi alırsın.
Düşersen beni tut, tamam mı?
Fırla fırla. Oh!
Ah, işte bu.
Süper süper.
İşte bu. Gel, Allah. Hadi lütfen bunu lütfen alabileyim lütfen ya. Hadi.
Nasıl alacaksın Dila bunu peki?
Dış ses bak şimdi.
Planı.
Ortadaki şeyden izle. Şunu şuraya geçireceğim. Ay göremiyorum ki.
E tamam da.
Doğru mu? Doğru yer mi?
Doğru galiba.
Aldın mı?
Hayır, alamadın.
Ya bir daha o zaman, bir daha bir daha bir daha.
Dila çünkü su şey yapıyor.
Ah.
Kırıyor kırıyor. Heh, aldın tamam.
Evet aldım galiba. Aldım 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 aldım.
Eee sadece şey geldi.
Aldım işte buldum.
Aa boraks boraks.
İşte boraksı da bulduk. Süper.
Tamam süper.
Öbürü neredeydi?
Diğeri tamam.
Öbürü neredeydi?
Kağıdı kağıdı.
Ya tamam bak, havuz tamam, depo tamam, merdiven altı, tuvalet, banyo hepsi tamam.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam
Tamam tamam tamam.
Ay.
Eyvahlar olsun.
Makine dairesi ne ya?
Tamam tamam yaparız.
Nasıl gireceğiz oraya? Tamam gel.
Hadi fırla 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 fırla.
Yürü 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 gel. Gel önce sen gir.
Işık tut bakayım.
Baksana şuraya dış ses.
Ay.
İğrenç. Ne olur önce sen gir hadi.
Tamam giriyorum.
Sonra beni alırsın hadi. Hadi gir hadi.
Tamam hadi hadi.
Hadi. Yavaş ol yavaş.
Ben girdim.
Yavaş.
Bekle. Aa.
Er bak orada böcek böcek bir şey var bak ya.
Aa, burası çok ıslak Dila.
Ama tamam acele etmen lazım birazcık.
Tamam da hadi gelsene gelsene hadi gel.
Hadi hadi geleyim mi? Tamam bekle, çekil şuradan, çekil önümden çekil.
Tamam. Aa, dur. Burası nasıl bir şey?
Dış ses senin yüzünden kaybedeceğiz ya. Çekil şuradan.
Dila ay.
Demiyorum.
Ay bir şeyler var.
Dış ses lütfen susar mısın? Bak, aa, düşeceğim şimdi.
Aa, aa dur.
Tut beni. Dur tamam tamam geliyorum.
Dila aa.
Buldun mu peki? Nerede olduğunu buldun mu?
Bulamadım bulamadım. Şu kafama bir şeyler değiyor.
Ay, bu ne be?
Aa.
<laughs> Çok fena.
Dila nerede, dur göremiyorum.
Nerede peki?
Aa gördüm gördüm, kase ve şeymiş, al şunu.
Ah! Ya tamam, son zaten malzeme bu olması gerekiyordu. Bunu da bulduk.
Tamam bitirdik, hemen slime yapalım çabuk.
Hemen bitirdik, yürü yürü yürü. Ve hazırsan başlıyoruz. Slime jeli hem de tuvalet sulu. Tıraş köpüğü. Boya, sim, boraks. Şimdi de karıştırıyorum. Ve slime'ımız hazır. Şuna bakar mısınız?
Oo, Dila çok güzel olmuş.
Kocaman ve açılıyor. Rengi de çok güzel oldu. Bak, bak rengine bak, bak.
Acaba acaba bir şey söyleyeyim.
Sesine bak, söyle.
E, en hızlı yapana mı yoksa en güzel yapana mı gidecek?
Bence ikisi de ortaktır. İkisini birlikte vermişlerdir. Şu renklerine bakar mısın?
Tamam. Ah Dila. Aç aç sesini aç.
Ah!
İnanın ben de çok heyecanlıyım.
Ah, baş.
Ve evet son üç, iki, bir karşınızda kazanan takım.
Ah, belli oldu. Evet. Hadi. Hadi.
Hadi.
Şovumuzu alın seviyoruz.
Evet hadi. Hadi hadi hadi.
Allah.
Hadi hadi.
Ve
Sana demiştim.
kazandığını tebrik ediyoruz. Hediyesini onlara gönderiyoruz.
Ah, hediye gönderiyorlar.
Yeni programlarda görüşmek üzere.
Çok iyi, çok güzel.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Başaracağız.
Hediyemiz nerede? Hediyemiz nerede?
Başaracağız demiştik.
Ah ah kapı kapı Dila kapı çabuk çabuk.
Kapı çalıyor. Kapı aç aç aç. Ay çok heyecanlıyım. Ne geldi acaba?
Çabuk çabuk çabuk. Aç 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 aç.
Ay ay.
Of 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 çok güzel. Aç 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 çabuk aç.
Tebrikler yazıyor, tebrikler yazıyor. Aç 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 aç.
Aç aç aç.
Ne geldi? Çok büyük bir şey galiba.
Ay kocaman kocaman kocaman.
Bu ne ya?
Ah.
Bu ne be?
Bu ne ya?
Küçük bilardo mu?
Bu ne be? Bu ne ya?
Ya dış ses bunu mu göndermişler ya?
Bilardo göndermişler. Hay Allah ya.
İnanamıyorum. Büyük ödül dedi. En büyük ödül dedi. Bu muymuş yani?
Bunu kurup oynarız artık Dila.
İnanılır gibi değil. Sağ ol yani. Arkadaşlar o kadar birinci olduk, o kadar kazandık ya. Sizden bari bir like alalım.
Like.
Like'larınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.